Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün az giderli, çok şekerli bir tatlı yapacağız. Tatlımız şerbetli olduğu için biraz şeker gidecek ama muhteşem bir tatlı, enfes olacak. Tatlımızın adı Şam tatlı. Üzerine ceviz ve fıstıklı süsleyeceğiz. Muhteşem bir şölen yaratacağız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bir adet borcam. Daha sonra bir yumurta, iki su bardağı şeker, iki su bardağı yoğurt, iki su bardağı un, iki su bardağı irmik, iki çay kaşığı karbonat. Bu bardak ölçüsüyle yaptım. Şimdi tatlının şerbetine gelirsek beş su bardağı su, beş su bardağı şeker, üzeri için birazcık ceviz, biraz da fıstık. O zaman başlıyoruz. Öncelikle yumurtamızı koyup çırpıyoruz. Daha sonra iki bardak şekerimi döküp yine karıştırıyorum. Bu tatlı biraz şeker yiyen bir tatlı. Yani şerbetiyle beraber biraz fazla şekerli olacak. Ama tatlı çok güzel oluyor, öyle söyleyeyim. iki bardak yoğurdumu da koyduktan sonra karıştırmaya devam ediyorum. Yoğurttan sonra unumuzu da bu şekilde koyup karıştırıyoruz. Sıra irmikte. iki su bardağı irmiğimizi de döküp karıştırmaya devam ediyoruz. Bu tatlının altı için daha sonra da iki çay kaşığı karbonatımı ekleyeceğim. Onu da e, tatlımızın kekinin kabarması için ekliyoruz. Onu da ekleyeyim hemen. iki çay kaşığı da karbonat ve karıştırıyoruz. Borcamımı böyle iyice yağladım. Kenarlarını da yağladım. Şimdi bu hazırladığım e, kek, keki döküyorum. Malzemelerimi çırptım. Daha sonra e, bu kalıba döktüm. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Bu şekilde ceviz ve fıstık var. Onlarla böyle böyle süsleyeceğim. Siz istediğiniz bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Son fıstığımı da koyuyorum. Birazdan e, bu kekimizi yüz yetmiş derecelik e, fırınımıza koyacağız. Öyle pişireceğiz. Kek pişmeye yakında şerbetimi hazırlayacağım. Unutmayın, e, biri soğuk olacak, biri de sıcak olacak. Yani tatlı sıcaksa şerbet soğuk olacak. Şerbet sıcaksa tatlı soğuk olacak. Bu şekilde dengeleyeceğiz. E, o zaman biz de şerbetini hazırlayalım. Hoşçakalın. Tatlım yüz yetmiş derecelik fırında yarım saat pişti. Görüyorsunuz böyle. Buradaki fıstıklar içine kaçmış biraz. <laughs> Firar etmişler. Bu soğuduktan sonra şerbeti hazırlamaya geçeceğiz. Çünkü tatlı soğuk, şerbet sıcak olacaktı. Bunu da unutmuyoruz. Tatlım soğumaya başlamışken ben de şerbetine geçeyim dedim. Şöyle beş bardak şekeri tenceremin içine alıyorum. Bir de yine beş bardak suyumu şekere ilave ediyorum. Böyle.
Üzerine bir paket vanilya koyacağım. Bunu yazmayı unutmuşum. Yani başında koymayı unutmuşum ama listeye ekleyeceğim, merak etmeyin. Bu şekilde karıştırıp ocağa alıyoruz. Tatlım soğudu. Şimdi bunu keseceğiz. Böyle başlıyoruz kesmeye. Bunu soğuduktan sonra kesin ki bıçağa yapışmasın. Tatlımın şerbeti kaynadı ve şimdi tatlım da soğuduğu için bu şerbeti üstünde gezdiriyorum. Tatlım enfes oldu. Siz de bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.